Suretül Mülk Mekkiyetü ve hiye selâsûne ayeten. Mülk suresi Mekke'de nazil olmuştur. O otuz ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihi el mülkü ve huve alâ kulli şeyin kadirun. Yeryüzünün ve gökyüzünün mülkiyet ve hakimiyeti kendi elinde olan ve kendisi her şeyin üzerinde gücü yeten Allah'ın kullarına hayrı ve bereketi ne kadar da çoktur. اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. Allah sizin hanginiz amel bakımından daha güzeldir diye sizi imtihan etmesi için ölümü ve hayatı yaratandır ve o pek güçlü ve günahları çok bağışlayandır. اَلَّذِي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا مَا تَرَى فِي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ. Allah yedi göğü tabaka tabaka tabakalar halinde yaratandır. Siz Rahman'ın yaratmasında hiçbir kusursuzluk göremezsiniz. Haydi öyleyse gözlerini gökyüzüne çevir. Hiçbir kusursuzluk gördün mü? ثُمَّ اِرْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ اِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ خَسِيرٌ. Sonra gözlerini iki kez daha gökyüzüne çevir, döndür. Gözlerin sana aradığın kusuru bulamamaktan dolayı aciz ve bitkin olarak geri dönecektir. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. Andolsun ki biz yeryüzüne en yakın olan gökyüzünü yıldızlar ile kandiller ile donattık, süsledik ve biz onları, yani yıldızları, şeytanlar için atılacak taşlar yaptık. Ve biz onlar için, yani şeytanlar için çılgın alevli cehennem azabını hazırladık. وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ cehennem ve bi'sel masir. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı vardır ve cehennem ne kötü dönüş yeridir.